Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
Gidin lan, beni yalnız bırakın! Defolun! Defolun!
Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme, dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme, dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Sefer taslı katil, ben mülayim sertim. Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden 50 kestiren kazası geldi geçti. 20 bin franga söyle kimde kral dairesi. Ser bir paspas, kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelir limon gelin masamda ıslah etsin. Kan kusar yani.
Mesela yani.
<laughs>